Selamünaleyküm arkadaşlar. Harikalar Diyarı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir doping yapacağız. Dopingimizi artık hak kazandı yani. Beğeni istedim. Bine yakın beğeni geldi kardeşlerim. O yüzden bugün sizlere çok sağlam tavuklar yumurtlatabilecek bir, hatta tavuklar yumurtlatan bir tarif göstereceğim. Bunu haftalık olarak yaparsanız hayvanlarınız kesinlikle o sağlıklarındaki değişimi hepsini gözlemleyebileceksiniz. Şu an bakın hayvanlarımızda dışarıda iki tane brakelimiz. Sürüyü çıkartmadım. Sürüyü çıkartmadan önce hayvanlarımıza bu dopingi hazırlamak istiyorum. Ondan sonra sürüyü çıkartacağım. Burada en önemli maddemiz bizim yaş mayamız değerli kardeşlerim. Yaş maya olduğu sürece sıkıntı yok diyebilirim. Şimdi su dolduracağım. Normal su dolduracağım. Normalde yaş maya için sıcak su kullanabilirsiniz. O sizin tercihiniz ama çok sıcak olmayacak. Ben bugün soğuk suyla sizlere çalışma yapacağız. Abartmadan, çok fazla olmadan, çünkü yem karışımı olacak, ot karışımı olacak içinde arkadaşlar. Elimizden geldiğince ideal suyu bulmamız lazım. Çok fazla su olursa da sıkıntı. Çünkü çok sulu olur. Sulu olunca da yem veremeyiz hayvanlarımıza. Sizlere bu tarifimizi sadece dışarıdaki sürüye uygulayacağım bunu. Ve sadece göstermek için yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü bunu görün ve sizler de uygulayın istiyorum açıkçası. Şimdi şurada yaş mayamızı aldık. Şunu şöyle açtık ve bıraktık suyun içine. Şimdi bu saatten sonra ne yapacağız? Tabii ki bunu çok iyi bir şekilde karıştırmamız lazım. Ama ondan öncesinde bir suyu kapatayım. Bu arada GoPro şu an göğüs hizamda. Eğer göğüs hizam hoşunuza giderse kafaya takmayacağım. Bundan sonra göğüste duracak. Yani iyi gibi. Hoşuma gitti göğüs hizası ama yine de sizlere sormak istiyorum arkadaşlar. Göğüs hizam nasıl? İyi herhalde ya. Değil mi? Bakayım. Gayet iyi. Bak işte. Şunu iyice karıştıracağım, tamam mı? Önce mayanın suyla karışması lazım. Bu tarifi de başka bir yerde göremezsiniz. Haberiniz olsun. Harikalar Diyarı farkı. Güzel karıştırıyorsunuz bu suyun içinde açılana dek. Yalnız şimdi şunu söyleyelim arkadaşlar. Doğal tarifler olduğu için bu şu an yaptığım gibi. Bu doğal tarifler uzun vadede iş görür. Yani hemen vereyim tık diye hemen hayvanlardaki etkiyi göreyim derseniz çok zor algılarsınız. Tabii ki etki olacaktır ama kafanızda canlandırdığınız kadar çok bir etki göremeyebilirsiniz. O yüzden sizlere de tavsiyemdir. Lütfen bu Sizlere gösterdiğim bu tarifleri uzun süreli uygulayın. Şu yaş maya dediğimiz maya çok bir şey değil arkadaşlar. Ucuz bir şey ya. 6 tanesi bile 3 lira falan marketlerden alabilirsiniz. Şimdi maşayanın içinde aslında birçok vitamin, mineral var. İşte bakteri var, yararlı bakteriler falan var. Bu da hayvanlara çok iyi geliyor. Bu durumu yurt dışında yapıyorlar. Çiftlikler genelde yaş maya ile hayvanların sağlığını korumaya çalışıyor. Nedeni ise ne biliyor musunuz? Bizim Türkiye'de maalesef yok. Ama yurt dışında ülkede kanunlar var. Kanunlar çerçevesi altında bütün çiftlikler denetleniyor. GDO'lu yem yediriyor mular? Yumurtlatmak için farklı bir kimyasal uyguluyor mular diye. Çiftlikler de bunlardan korktuğu için dikkatli bir şekilde haftalık olarak yaş maya verdiklerini ben birçok kez duydum ve gördüm. Sağ olsunlar yardımcı olan abilerimiz de vardı. Hatta bana bu konuda en çok yardım eden abimiz de Astrolog kanalı olan Mustafa abim oldu. Teşekkür ediyorum kendisine buradan. O bana yazdı, mesaj attı, aradı, konuştu. Yurt dışında birkaç arkadaşı varmış. Onlardan aldığı bilgileri bana da aktardı. Teşekkür ediyorum ve denedim arkadaşlar. Denemelerim sonucunda da güzel bir sonuç elde ettiğimi görünce tabi Harikalar Diyarı olarak bunu sizlerle paylaşmak benim için bir mutluluk. Şu an gördüğünüz gibi oldukça güzel bir şekilde kıvamına gelmek üzere. Artık tarifimiz hazır gibi. Çorba kıvamında. Bak bak bak, dadaş çorba yapamaz mı dediler. Bir yaparım. Kendime yapamazsam da tavuklara yaparım. Şimdi tavuklarımız için bu güzel mayamızı oldukça iyi bir şekilde karıştırdık. Şimdi bu mayaya ne katacağız? Hadi gelin bir de katacaklarımıza bakalım arkadaşlar. Yem katacağım. Sadova'nın yeminden birazcık bundan alacağım. Bakın birazcık bundan alacağım. Şöyle. Çok fazla abartmadan. Şöyle ıslansın yeter. Evet. Birazcık da civciv yemi varsa ondan almak istiyorum. Civciv yemi burada aslında püf nokta, gelişim için çok iyi bir şey bu. Bundan da hafiften alacağız. Bundan da dökeceğiz. Şimdi buradan sonrası tabii en önemli aşamalarından birisi. Bakın burada yine püf noktalar, kaçırmayalım. Biraz daha civciv yemi atacağım. Dışarıdaki sürüye uygulayacağım şu an bunu. Dışarıdaki sürünün çok yumurta salmasını istiyorum. Çünkü 120 tane yumurta siparişi aldık. O yüzden Nisan ayına yetiştirebilmek için bir hayvanları yumurtlatmak gerek arkadaşlar. Yumurta verimi artsın diye ben de tavukların yumurta veriminin artması için bu şekilde güzel tarifler her zaman uygularım. Ve bu daha bitmedi arkadaşlar. Şimdi bunu yine tekrar böyle karıştıracağım.
Bakın, hayvanlarınızın mutluluğu ve sağlığı için hayvanlarınızda doğal bir süreç izlemek istiyorsanız bu gösterdiğim işlemleri yaparsanız hayvanlarınız çok mutlu ve huzurlu olur. Bir o kadar da verimli olurlar, sağlıklı olurlar. Bunları da kafanızdan çıkarmayın değerli arkadaşlar. Şu an hamur kıvamına geldi yemimiz. Ama daha bitmedi değerli arkadaşlar. Daha buna ot katacağız. Sonrasında otla da yetinmeyeceğiz. Tabii ki en önemli şey ne? <laughs> Yumurta katacağız. Tavukların kendi yumurtalarından da burada yer vereceğim. Şimdi önceliğimiz ne biliyor musunuz? Tavukları bir dışarı çıkartalım. Hayvanlarımız dışarı çıkar çıkmaz ben o içeriden yumurta alıp buna katayım. Sonrasında tarifimize devam edelim mi diye düşünüyorum ama bir dışarıda bakayım yumurta var mı? Dışarıda yumurta varsa hiç gerek kalmayacak. Bıldırcın yumurtası da olur aslında. Porselen ligorin yumurtası da olur yani. Varsa yumurtanız eğer çocuklar. Kızım yumurta var mı? Bir tane yumurta var arkadaşlar. Bakın. Bir tane yumurtamızı aldık. Bir yumurta yetmez. 2 yumurta gerek. Hatta 3 yumurta, 4 yumurta gerek. Ama ben sizlere söyleyeyim. Bakın şöyle yapıyorsunuz. Yumurtayı koydunuz, tamam mı? Kabukları da çıkartmadan elinizden geldiğince kabuklarıyla birlikte de atabilirsiniz. Şöyle yapalım. <laughs> Çok da güzel durdu. Tavuklara özel doping yapmak isteyen arkadaşlar, bu tarifleri unutmayın. Aslında bu sarı yetersiz. Yine yumurta kırarız. Siz rahat olun siz. Sıkıntı yok. Önce güzel bir karıştıralım. Çünkü daha ot vereceğim. Otu vermem gerek. Şu an şimdilik bu su seviyesi yeterli. Bence. Bence yeterli bu su seviyesi. Şimdi böyle göz atacağım arkadaşlar ve dışarı gidiyoruz. Bir tane makas alıp kaçırayım arkadaş. Makasımı alalım. Örneğin şu an kameramanım yanımda değil. Bu tarifi sizlere gösterirken GoPro olmasa oldukça zorlanacağım. Yapamayacağım belki, gösteremeyeceğim belki. Kanonu bir sağa götür bir sola götür ayaklığıyla bayağı uğraşıyordum ama şimdi GoPro sayesinde arkadaşlar çok rahat bir şekilde sizlere böyle şekilde videolar paylaşabiliyorum. Bu da beni mutlu ediyor açıkçası. Çünkü kolay, artık kameraman olmasa bile, işi bile olsa istediğimiz zaman Pony, Pony kızım gelme. Gelme Pony, hayır. Şöyle bunu şuraya bir koyayım. Bunu niye getiriyorum peşime? Tavuklar yemesin diye. Seramıza girelim bismillah. Hadi bakalım. Dopingli günler dilerim. Buradan güzel bir şekilde teremizi, marulumuzu, lahanamızı alacağız. Bakın şimdi. Bu şekilde işte.
Çok abartıya gerek yok. Açık konuşayım. Bunlar aslında hayvanların daha iyi yiyebilmesi için yaptığımız teknikler. Çok fazla abartıya gerek yok. Tavukları kandıracağız bu şekilde yeşilliklerle. Yoksa amacımız orada bizim mayayı hayvanların tüketmesi. Hızlı bir şekilde tüketip hemen sindirim sistemine karışması ve hayvanları sağlıklı bir makine haline getirmesi için uğraş gösteriyoruz arkadaşlar. Bu makine sonrasında da patır patır yumurta salan bir fabrika kuracağız tabii ki. <laughs> Şakası bir yana kardeş, ben bilirsiniz dadaşam, dadaş bir şey yapıyorsa emin olun bu yaptığı işin altında güzel bir şeyler yatırdır. Şuradan birazcık da tere alacağım. Neyse işte. Evet. Bir de buradan bir tane lahana aldık mı işlem tamamdır. Şöyle yapalım. Lahana kökünü alacağım bunu. Kökünü de buradan keseriz. Evet. Çok az elimde gördüğünüz ot cinsi ama abartıya gerek yok. Şuradan şunlar bilmiyorum pazı mı artık. Şuralardan da alacağım birkaç kanat. Hayvanlarımız şu an delirisice yiyecektir bunlar arkadaşlar. O yüzden elimizden geldiğince bir dereotu da alalım. Dereotumuz da tamam. Şu an bence <laughs> siparişler tamam. Şimdi dışarı doğru çıkalım. Az bir meblağ. Şşt, olsun. Sen mamayı mı yiyirsin? Görüyorsunuz değil mi kardeşlerim? Kedi bile yiyir. Yani tavuk ne yesin siz anlayın. Ben nasıl bir tarif yaptıysam artık pislikler bile aklını yitirir yiyirler. Şunu şöyle güzel güzel kesip bakın çok ince kesip bunu aslında tavukları kandırmak için kullanacağız. Haberiniz olsun. Öf, ne güzel koktu maydanoz değil var ya. Şimdi arkadaşlar yumurtamızı kırdık. Mayamızı açtık. Yemimizi döktük. Yeşilliğimizi döktük. Ve geriye tek şey kaldı biliyor musun? Ne? Sizce ne? <laughs> Ya buna şu an 2 tane daha yumurta kırabilirsiniz. Çok etkili olacaktır. Az biraz az yumurta kırdım. Bir tane kırdım ben. Siz bir tane daha. En fazla 3'e çıkartın. Çok fazla kırmayın çünkü zaten yaş mayanın içinde oldukça çok fazla şu an vitamin, mineral var. Aşırı da abartmayın. Protein desteği şeklinde ürünler ekleyebilirsiniz içerisine bu tarifin. Haberiniz olsun. Buna ne katabilirsiniz? Kırmızı biber atabilirsiniz. Ben atmıyorum. Sizin tercihiniz. Atarsanız daha da Bir kızıştırabilir hayvanları. Ama ben şu an yani bir düşüncem yok. O yüzden atmayacağım. Gördüğünüz bu dopingi şimdi karıştırıyoruz. Eksiğimiz yok arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde bence dizaynımızı yaptık. Şimdi dışarıda ve içeride şeylere dağıtarak hayvanları dışarı çıkartacağım. Ve bu doping yiyeceğimizi yemeleri için teşvik edeceğiz. Peki abi diyeceksiniz. Ya abi her zaman eskiden şimdi yaptığımız dopinglerde mesela öğünlerimiz çok farklı. Karabiber atardık, tuz atardık, kırmızı biber atardık vesaire vesaire. Ve bunun içine bir de sirke atardık. Ama bugün sizlere açık konuşayım. Bakın bu tarif sirkeli bir tarif değil. Bu tarif bambaşka bir yumurtlatan tarif. O yüzden sizlere ben dikkatli bir şekilde yaş mayadan bahsettim. Yaş mayanın içinde zaten çok fazla vitamin ve mineral olduğu için artı olarak bir şey eklemek çok mantıklı değil. Örnek veriyorum, ben otu şimdi neye ekledik? Ot da tabii illaki onlar için güzel olacak ama tavuklar çimi sevdiği için yemi daha hızlı tüketecektirler. Bizim amacımız yemi hızlı tüketmeleri. O nedenden dolayı sağ elim yoruldu ve sol elle devam edeceğim. İşte bu gösterdiğim şu çorba tekniği bir süre sonra <laughs> bir salataya dönüşüyor. Bu salatayla hayvanlarınızı haftalık olarak beslerseniz hayvanlardaki yumurta değişimini, artı olarak neşelerinin arttığını, sağlık problemlerinin birdenbire kaybolduğunu görebilirsiniz değerli kardeşlerim. Niye? Çünkü ben dadaşam, dadaş ne derse doğru der. Arkadaşlar sevirem sizi, bilirsiniz. Canınızı gıtlaram, GoPro'ma laf söylemeyin. Şimdi şöyle söyleyeyim, şunu bu kadar detaylı çekebilmek için GoPro'ya ihtiyacım vardı çok şükür. Ya önceden Canon'dan çekirdim, bana GoPro al dediniz abi. GoPro al dediniz. GoPro aldım. Şimdi de deyirsiz ki birkaç kişi deyir. Şimdi de abi Canon'dan çek kardeşim. Tek başıma olunca genelde GoPro ile çekim yapmaya çalışacağım. Böyle zor işleri Canon'un kullanacağım yeri var. GoPro'nun kullanılacak yeri var. Bu işte mesela GoPro daha iyi bence. Aha, başka bir işte de Canon'u kullanırız. Yani kameralar karışık kullanacağız. Hepsinin yeri var. Osmo var. Osmo'yla da ayrı bir video, farklı değişik şeyler yapılabilir. Ve bu karışımdan sonra da bence oldukça güzel oldu. Bu arada Harikalar Diyarı Vlog kanalımıza her gün video atmaya başladık arkadaşlar. Kısa kısa videolar gelecek. Yer yer vlog videoları gelecek. Yani orayı boş bırakmayacağım. Sizler için, bu camia için elimden gelen her şeyi yapacağım. Hayvan sevgimizi daha çok aşıracağız. Şimdi hayvanlarımızı dışarı çıkartalım. Bence oldukça çok güzel bir şekilde işimizi yaptık. Şimdi sıra geldi bunu dağıtma safhasına. Bu dağıtma safhasında biraz zorlanacak gibiyim. Elimi bulaştıracağım çünkü. Ama yapacak da bir şey yok arkadaş. Önce kapımızı açacağız. Bak bak.
Ama arkadaş bak. Kapıyı açacağım da. Önce şu yemleri şuraya bir bırakalım. Bak şöyle bırakıyorsunuz, tamam mı? Bu yemler hayvanların yumurtlamasına çok yardımcı olacak. Kısır yaptık ya bildiğiniz. Kısır ama öyle basit bir kısır da değil. Evet, çok güzel oldu. Kısırlı mısırlı çok güzel oldu. Şimdi dışarı çıkartacağım ve hayvanların ne kadar hızlı bir şekilde tepkimeye girdiğini göreceksiniz yemle. Şu an kafayı yiyirler mesela. Bak bak. Bak. Savaş yavaş. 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 Görüyorsunuz. Ne kadar sert bir yeme şekilleri var. Gırtlıktan çıkmışlar desin ki. <laughs> Maşallah maşallah. Canınızı gırtlarım sizin. Siz yiyin. Ben hemen yemi dağıtmaya devam edeyim. Bir de dışarı dağıtacağım. İçeride çok fazla vereceğim hayvan yok aslında. Şurada var birazcık. Ah. Bak bak bak. Ne kadar hoşlarına gidiyor ama arkadaşlar. Bakın. Yerken hayvan kendinden geçiyorsa anlayın ki oldukça güzel bir tarif yapmışsınız demektir. Elinizle alıp böyle sıktığınız zaman da bak köfte kıvamında. Zaten ayrı güzel bu işte. Hah, tamamdır uşak. Tamam. Sakin olun. Başka kime verim? Şu cüce sibritlere de vereceğim ya. Çok istediler. Al. Al. <laughs> Şimdi bu işlemimiz tamam. Şimdi bu sürünün, karışık sürünün bundan çok iyi yararlanabilmesi için elimizden geleni yapacağız ve dışarıdaki açacağım. Hayvanlar dışarı çıkacak. Dışarıda da bir nokta belirleyeceğiz. Orada da yemek yemelerini sağlayacağım arkadaşlar. Hemen. Bakın şimdi. Nasıl sağladığımı göreceksiniz. Bakın direkt buraya geliyorlar. Buraya atacağız. Bunların hepsini yesinler ve yumurta salımları ve hayvanların sağlığı iyi olsun. Evet, böylece bütün hayvanlarımızı gördüğünüz gibi böyle güzel bir şekilde beslediğimi gördünüz. Dopingli mamamızı hazırladık. Sizlerle de paylaştım arkadaşlar. GoPro sağ olsun çok hızlı bir şekilde yapmama sebebiyet verdi. Şimdi de Canon'la devam ediyorum. Bu markaları neden veriyorum sizlere? Çünkü soran arkadaşlar oluyor. Abi hangi kameraları kullanıyorsun, ne yapıyorsun? Arkadaşlar kullandığımız kameralar Canon 200'de GoPro kullanıyorum ve DJI Osmo kullanıyorum.
Birisi vlog kamerası, GoPro aksiyon kamerası ve bu elimdeki de sabit kamera. Normalde ben bunu aksiyon kamerası olarak da kullanıyorum açıkçası. O yüzden tavsiyeler tabi yerinde. Canon'un çekim kalitesi tabii ki hepsinin üstünde olma ihtimali var ama yine de hakkını yemeyelim. GoPro'da gayet iyi bir çekim kalitesine sahip. Sadece ayar yapmadığım için biraz şey görünebiliyor. Onun da çok yakında sağlam ayarlarını yapacağım. Ondan sonra sizlere daha iyi çekimler yapacağım. Şimdi ballımızı görüyorsunuz, ne kadar güzel yiyorlar. Ay benim canlayım cicilerim. Çok güzel yemleniyorlar şu an. Keyifleri de yerinde arkadaşlar. Verdiğimiz doping işe kesinlikle yarıyor. O yüzden bu dopingi her zaman sizlere de tavsiye ederim. Bakın, eğer boşlamazsanız, sürekli uygularsanız bu dediğim dopingi, hayvanlarınızın sağlığını o denli artırabilirsiniz. Şimdi şuraya da bir bakalım ve ondan sonra ben gudigimi seveceğim. Bismillah. Evet, bakın yiyorlar. Tariflerimiz içerisinde yaş maya bir adet, bir kapsül. Ondan sonra yaş mayayı suyla açıyorsunuz. Su miktarı tamamen bu şekilde hamurlaştırılacak şekilde suyu ekliyorsunuz. Su çok önemli değil ne kadar olması gerektiği. Yeşillik hayvanları kandırabilmeniz için. Ondan sonra da tek yapmanız gereken iki tane yumurta kırmak. Bu kadar basit. Ondan sonra karıştırın ve hayvanlarınıza verin arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Diğer güzel videolarda inşallah tekrardan görüşeceğiz. Bu tariflerimizi birileriyle paylaşın. İnsanlar öğrensin arkadaşlar. Ve daha çok arkadaşımıza, daha çok dostumuza faydamız olsun. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. <laughs> Bay bay. Seviyorum sizi kardeş.